Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İkizler Burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu para, para, para <laughs> olacak. Bakalım bu tutulmalar, yani yedi Eylül'deki balık ay tutulmasıyla yirmi bir Eylül'deki Başak Burcu güneş tutulması, bakalım sizin para durumunuzu, bütçenizi, ekonominizi nasıl etkileyecek? Bununla ilgili nasıl gelişmeler olabilir ya da bu ortaya çıkan gelişmeleri nasıl e, kendi lehinize çevirebilirsiniz? Bununla ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım arkadaşlarım. Biraz rahatsızım, sesim biraz kısık gelebilir. E, ufak tefek aksırma, e, hapşırık gibi şeyler olabilir. Bu yüzden şimdiden kusuruma bakmayın İkizler Burcu arkadaşlarım. Şimdi ben tutulmalar e, en az ay tutulmaları üç ay kadar, e, güneş tutulmaları en az altı ay kadar devam ettiği için ben bu her iki tutulmanın etkisini şöyle üç dört aylık bir süreç olarak belirledim. Bu da takriben sonbaharın sonuna kadar denk geliyor. Yani burada anlattığım bilgileri senenin sonuna kadar, hani şöyle iki bin yirmi altının bir Ocağı'nda şöyle geriye dönüp baktığınızda neler yaşamış olabileceğinizi, parayla ilgili bütçenizin nasıl etkilendiğini anlamak amaçlı açtığım bir video olacak. Bakalım inşallah İkizler Burcu arkadaşlarım sizin için maddi durumunuz, koşullarınız, ekonominiz bu tutulmalardan nasıl etkileyecek? En doğru bilgiyi en net ve en ilahi kanaldan almaya niyet ederek başlıyorum. Evet, İkizler Burcu arkadaşlarım, bakalım önümüzdeki tutulmalardan şöyle üç tane attı, üç tane attığı için bunu almıyorum. Zaten ben de üç kart seçeceğim ama bu şekilde tabii ki kabul etmiyorum. Peki İkizler Burcu arkadaşlarım, önümüzdeki süreçte, süreçte tutulmaların etkisiyle bu üç dört aylık süreçte İkizler Burcu arkadaşlarımın bütçeleri bu süreçten nasıl etkilenecek? Bu tutulmalar parayla ilgili hangi koşulları olumlu ya da olumsuz getirebilir ve İkizler Burcu arkadaşlarım bu koşulları nasıl yönetebilir? Evet. Şimdi şöyle önce koşullarınız nedir? Bütçenizi olumlu ya da olumsuz etkileyecek koşullar nedir? Ona bakalım. Peki bu koşullarımızı anlatsın. Size bu önümüzdeki süreçte tutulmalar hangi parayla ilgili hangi koşulları getireceğini. Diğer kartlarımız ise bu koşulların olumlu mu olumsuz mu seyredeceği ile ilgili bilgi versin bize. Evet. Peki şöyle bir üçlememizi alalım. Peki bu İkizler Burcu arkadaşlarımın bütçelerini olumlu ya da olumsuz etkileyecek koşullar hangi gezegensel etkiyle açılıyor olabilir İkizler Burcu arkadaşlarımın hayatında? Peki. Peki bu olumlu ya da olumsuz gelecek koşullar hangi konularla ilgili geliyor olabilir İkizler Burcu arkadaşlarıma?
Peki İkizler Burcu arkadaşlarım, bu olumlu ya da olumsuz, henüz şu anda bilmiyoruz. Olumlu ya da olumsuz koşulları en doğru şekilde yönetebilmek adına nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? Parayla ilgili koşulları doğru yönetmek adına. Ve İkizler Burcu arkadaşlarım, bu ortaya çıkan koşulları yönetirken herhangi bir hamle, bir atılım yapması gerekiyorsa, somut bir adım atması gerekiyorsa bunun için nasıl bir tavsiye verebiliriz? Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, şimdi şu kartlarımız şöyle kalsın. Önce bu sürecin size hangi koşulları getireceğini, parayla ilgili olumlu ya da olumsuz hangi koşulların ortaya çıkaracağını, çıkacağını anlayalım. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, bu dönem sizin için aile ve yuva temelli, yani aile ve yuvadan kaynaklı, e, ortak kaynaklarla ilgili, belki alacak, verecek, borç, miraslarla ilgili bazı krizli koşullar ortaya çıkabilir. Yani bu tutulmalar aile, yuva, yaşadığınız yer, ev ortamı, belki bir evde aniden ortaya çıkan bir işte tadilat, e, birdenbire bir masraf çıkartabilir İkizler Burcu arkadaşım. Belki evinizde e, bulunduğunuz yerle ilgili ortaya çıkan bir kriz ya da ortaya çıkan bir e, sıkıntılı süreç hemen acilen hani bir e, ortaya bu çıkan süreci yönetmek adına bazı hamleler yapmak zorunda kalabilirsiniz. E, ya da ya da tamamıyla aile yuva, yani diyelim ki İkizler Burcu arkadaşlarım, işte evli olanlar eşi, eşinin kaynakları ile ilgili e, çok ani, beklenmedik, hızlı koşullar olabilir. Tabii ki bu koşullar olumlu mu, olumsuz mu olacak, bunun bilgisini vereceğiz ama bu kartımızdaki enerji diğer kartlara nazaran birazcık daha negatif enerjileri ortaya çıkarabiliyor. O yüzden bu koşullar, hani tabii buradaki farklı şeylere bakacağız. Şöyle de olabilir. Belki bu tutulma öncesinde, tutulmalar öncesinde aileyle ilgili, yuvayla ilgili, yaşadığınız yer, vatan, millet, e, belki bir anne figüründen kaynaklı bir ortak kaynak, bir alacak verecek, bir borç, miras teması biraz krizler getirdiyse, biraz sıkıntılar getirdiyse, e, bazı riskler almak zorunda kaldıysanız ya da e, almak ve almamakla ilgili bazı korkular, kaygılar ortaya çıktıysa bu tutulma işte bu meseleler, meselelerle ilgili bir parasal hikayeyi açacaktır. Olumsuz olarak değerlendireceksek. Olumlu olarak değerlendireceksek E, daha doğrusu olumlu olarak değerlendireceksek belki bu koşullar varsa bu koşullarla ilgili bir güzel enerji getirebilir. Ama olumsuz olarak değerlendireceksek evet bu tutulmalar bu süreçte size aile, yuva, vatan, millet, yer, e, aidiyet hissettiğiniz, bir şekilde beslendiğiniz, kaynak elde ettiğiniz alanlarınızla ilgili e, hızlı ya da belki de hali hazırda devam eden bir kriz, bir alacak borç meselesi, belki bankalarla ilgili, hani bir ev almıştırsınız, kredi çekmiştirsiniz, faizidir, cartı curtudur, biraz sıkıntı getirecek koşulları açabilir. Ya da aileden, yuvadan, köklerden beklediğiniz miraslarınız varsa, alacaklarınız varsa bunlarla ilgili bazı krizleri yönetmek zorunda kalabilirsiniz bu tutulmanın, e, tutulmaların getirdiği etkilerle. Onun dışında belki yaşadığınız yer, bulunduğunuz yerle ilgili e, beklenmedik parasal krizler ortaya çıkabilir. Belki bir ev, yer alma, ev alma, e, bir toprak alma ihtiyacı duyabilirsiniz. E, onun dışında dediğim gibi eş kaynakları, ama bu eş kaynakları tamamıyla evet aile mirası, eşinizin mirası ya da evli değilseniz aileden desteklendiğiniz kaynaklarla ilgili bazı krizleri yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Bu tutulmalar parayla ilgili böyle koşulları getirebilir. Peki hangi gezegensel etkiyle açığa çıkıyor? Hmm. Evet, İkizler Burcu arkadaşlarım büyük bir dönüşüm var diyebilirim açıkçası. Bu tutulmalar size e, şu konularla ilgili, bu kartta biraz korkular vardır. Kartın kendi doğasında e, bazı işte konfor alanı ile ilgili ortaya çıkan çatırdamaların, e, çatırdamalardan kaynaklı riskler almakta zorlanabilir bu meleğimiz. Bazı korkular, kaygılar, bilinçaltısal e, beslenme ile ilgili, yetiştirme ile ilgili, işte kaynak yetmeyecek, yetiştiremeyeceğim, beslenemeyeceğim, e, parasal olarak desteklenemiyorum gibi gibi bu dönem bu tutulmalar bazı korkularınızı, kaygılarınızı e, ortaya çıkarabilir. Biraz ciddi dönüşümler var diyebilirim. Yani biraz ciddi, ikisi yan yana nasıl oldu bilmiyorum ama hani biraz yumuşatmaya çalıştım. Öyle söyleyeyim. Aile ve yuva ile ilgili, bulunduğunuz yerle ilgili ya da anne figürlerinden kaynaklı ortaya çıkan bir parasal mesele varsa, bir destek alma ihtiyacınızla ilgili bazı krizler gündeme getirme potansiyeli olabilir bu tutulmalar. Tam da böyle koşullar varsa bununla ilgili bir dönüşüm var. Böyle koşullar yoksa böyle koşullar ortaya çıkma potansiyeli var. İkizler Burcu arkadaşlarım. Eğer böyle koşullar hali hazırda hep varsa, uzunca zamandır böyle bir hikayenin içinde cebelleşiyorsanız bu tutulmalar size bu konuyla ilgili o toksikleşmiş hikayeleri, o parasal aileyle ilgili, yuvayla ilgili yaşanılan o toksikleşmiş parasal meselelerle ilgili bir çözüme kavuşturmak adına bir şeyleri yıktırabilir, tekrar yeniden inşa etmek zorunda bıraktırabilir. Tabii inşa edilir mi bilmiyorum ama hani plütonik etkiyle o toksik hikayeler kapanmak üzere geliyor diyebilirim. Bu tutulmalar bunları kapatmak istiyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Zaten e, yani sizin gibi değişkenlerde böyle bir tutulma olduğu için iki tutulmada balık ve başak tabii ki sizi biraz hani zorlaması çok e, şey olmadı, şaşırtıcı olmadı. Plüton etkisinin gelmesi de çok şaşırtıcı olmadı açıkçası.
Bu dönem eğer halihazırda uzunca zamandır aile yuva ile ilgili yaşadığınız ev, mekanla ilgili e, alacak verecek borç miras hikayeleri, sürüncemede kalan toksikleşmiş hikayeler varsa bu tutulmalar bunları sonlandırmak için geliyor ve biraz krizli bir şekilde geliyor olabilir. Bunları dönüştürmeniz gerekiyor bu parasal hikayeleri. Eğer hiç böyle bir hikayeniz yoksa o zaman dikkat etmeniz gerekiyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu dönem böyle koşullarla ilgili gerek aileden, yuvadan bir mirasınız, alacağınız, vereceğiniz varsa belki de bir beklenmedik birdenbire bir borç hikayesi çıkabilir. Bir bankalarla ilgili bir koşul ortaya çıkabilir. Ya da bir ev alma, yer alma gibi bir e, arzunuz, talebiniz varsa, hani bir kredi çektiyseniz bununla ilgili biraz krizli dönüşümler olabilir. Bunları yönetmek zorunda kalabilirsiniz bu dönem. Peki bu koşullar, bu koşullar e, hangi? Hatta dediğim gibi burada böyle biraz mücadele vardır. Yani e, İkizler Burcu arkadaşlarım. Yengeç Burcu'nun Akrep Dekanı olduğu için hem Plüton etkisini hem Mars etkisini çalıştıracak. Bazı krizleri yönetmek adına çok mücadele etmeniz gerekiyor olabilir. Bu tutulmalar size böyle bir hikaye açacak olabilir. Bazı gerginlikler ortaya çıkan, işte parasal koşullarla ilgili ortaya çıkan meseleler bir şekilde e, bazı farkındalıklar elde etmenize de sebep olabilir. Beklediğiniz miraslar, destekler, bu destekler ve miraslarla ilgili şurada dolunay etkisini gördüğüm için büyük bir ihtimal bu ay tutulması bu koşulu açacaktır. Bu beklediğiniz destekler, miras alacaklarla ilgili de e, biraz krizli bir dönüşüm var diyebilirim. Peki bu dönüşümleri, bu krizli koşulları İkizler Burcu arkadaşlarım bu tutulmaların etkisiyle olumlu bir şekilde mi bertaraf edecek, yönetebilecek ya da olumsuz bir şekilde mi, biraz daha zorlanarak mı hikaye evrilecek? Hmm. Şöyle söyleyeyim İkizler Burcu arkadaşlarım. üç dört aylık bir süreçten bahsettik. Bu takriben dedik ki senenin sonuna kadar devam edecek. Şimdi bu krizli hikaye, bu üç dört aylık hikayenin bir buçuk ilk, ilk bir buçuk iki ayı biraz zorlu bir koşul olarak gelebilir. Bu aile yuva ile ilgili e, bağlantı kurduğunuz ilişkileriniz kimlerse, e, burada işte yakın çevre olabilir, kardeşler olabilir, kuzenler olabilir, o, onlarla aradaki o kaynak meselesi, işte miras meselesi, alacak verecek meselesi konusunda uzlaşmaya varmak ya da uzlaşmaya varamamak. E, kaynaklarla ilgili işte belki verilmesi gereken mücadelede bazı iletişimler yapmak, konuşmak, bir karara bağlamak ya da bağlayamamakla ilgili biraz zorlayıcı süreçleriniz olabilir. Şöyle bir kapanış fazı gibi görüyorum ben e, bu koşulu. Bu zorlayıcı, belki de bir şeyleri kapatmak tamamıyla o plütonik etkiyle bir şeyi dönüştürmek adına birileriyle ya masaya oturma ya da masadan kalkma gibi bir koşulunuz olabilir. Yani birileriyle bir uzlaşma yapma, bir konuşma, bir karara bağlama, bir anlaşma noktasına gitmek için bazı mücadeleler verecek olabilirsiniz. Bu koşulu sonlandırmak, bu krizli meseleyi çözmek adına ortada bir kriz var e, olabilir ve bu kriz uzun zamandan beri geliyor olabilir. Zira şurada bir dolunay etkisi gördüm.
Belki de benim kolektifimdeki İkizler Burcu arkadaşlarımın uzun zamandan beri aile, yuva, bulunduğu yer, yurtla ilgili biraz ortak kaynaklar, alacak verecek borç, miraslarla ilgili bir hikayeleri var. Ve bunlarla ilgili bir hikaye bu tutulmaların etkisiyle kapanıyor olabilir. Kapanması gerekiyor olabilir. Bu kapanan ya da kapanması gereken hikayeleri biraz böyle plütonik bir şekilde kapatmanız gerekiyor olabilir. Yani bazı krizler ortaya çıkabilir. Toksikleşmiş bir hikayeye dönebilir bu mevzu. Bu toksikleşmiş hikayeye dönen mevzuyu kapatmak adına, sonlandırmak adına birileriyle anlaşmaya varmak, uzlaşmaya varmak, bir karara bağlamak konusu e, gündeme gelebilir. Ya da bu konuyu eğer karara bağlayamazsanız, ki ilk dönem bir buçuk iki ay bu konu biraz zorlayıcı gibi gelebilir. İkizler Burcu arkadaşlarım, bu zaman dilimini yönetmek çok kolay olmayabilir. E, bu en, İkizler Burcu'nun terazide kanı çıktı. Birileriyle uzlaşmaya, anlaşmaya varmanın temelinde bir ilişki, ortaklık hikayesi olabilir. Ee, belki romantik ilişkiler de olabilir ama yine yakın çevre, kardeş, kuzenlerle ilgili ortak kaynak meselesinde uzlaşma, anlaşma noktasında e, bazı zorlayıcı, krizli koşullar gelebilir ve bunları biraz kadersel diyebileceğimiz bir kapanış fazı gibi olabilir arkadaşlarım. Peki bu koşul neyle açılıyor? Evet, ama bu koşul şöyle diyebilirim İkizler Burcu arkadaşlarım, zaten burada sizin enerjiniz çıktı. Yani bu aile yuva ile ilgili ortak kaynaklar ya da sizde işte beslenememe, devamı, devamını sağlayamama ile ilgili, destek alamama, miras alamama ile ilgili bir koşul varsa, ki bu enerjide böyle hikayeler var gibi gözüküyor. İşte bu hikayelerle ilgili şu bir buçuk iki aylık süreç, hani takriben Eylül Ekim'in sonlarına doğru diyebilirim. Biraz zorlayıcı olsa da, zorlayıcı olsa da aslında bu konu gerçekten tamamlanmaya çok yakın bir hikaye diyebilirim. Şurada kemal bulma diyor, olgunlaşma, ruhi olgunluk. Yani hem siz belki şu parasal konularla ilgili bir ruhi olgunluk seviyesine gelebilir ve bu aile yuva ile ilgili yaşanan ortak kaynaklarla ilgili sorunu zor da olsa, çok kolay olmayabilir, zor da olsa çözümleyebilir, bir nihayete bağlayabilirsiniz. Ama bu koşul evet, elbette ki çok kolay olmayacaktır. Ama bu konu sonlandığında, kapandığında belki sizi gerçekten de belli bir seviye, parasal koşullarda, parasal alanlarınızda, yakın çevre, kardeş, kuzen, yakınlarınız ya da parayla ilgili almanız gereken kararlar, ki bunlar ilişkilerinize bağlı olabilir. Bu koşullarda belli bir seviyeye, belli bir olgunluk derecesine getirebilir. Ama onun dışında şu mesele o Ekim'in sonlarına kadar belki de böyle birazcık hani artık tamamlanması gereken, kapatılması gereken aile içerisindeki yakın çevreyle bir probleminiz olabilir. İşte bu aile içerisindeki yakın çevreyle olan problemi artık sonlandırmak, o olgunlaşmış bir, olgunlaşacak bir seviyeye gelebilir. Bu konu kapanmak üzere. Belki de bazılarınızın çocukları vardır. Yetişkin İkizler Burcu arkadaşlarımın aile yuvayla ilgili ortak kaynak meselesinde yaşadığı bir kriz e, var gibi görünüyor. Bu dönüştürülmesi gereken bir hikaye gibi görünüyor. Ama bu hikayenin içinde İlk bir buçuk ay, iki ay böyle çocuklarla ilgili bir meselede bir şeyi uzlaşma ya da uzlaşamama konusu ya da çocuklarınızın, çocuklarınızdan kaynaklı ilk bir buçuk iki ay bazı krizlerin gelme potansiyeli olabilir. Bu krizlerden dolayı belki çocuklarınızın işte hani bir olgunlaşma süreci vardır ya da bazı şeyleri tam e, istediğiniz şekilde yönetemiyor olabilirler. Onların hayatlarıyla ilgili, onlardan kaynaklı, belki de onların eğitim hayatlarıyla ilgili bazı kaynaklarla ilgili e, sıkıntılar, evde parasal zorluklar, e, işte parayı yetiştirememek gibi, onların eğitimine yapılan harcamalar da yetişkin İkizler Burcu arkadaşlarım için ilk bir buçuk ay biraz zorlayıcı olabilir. Ama son bir buçuk aya geldiğimizde, artık senenin sonuna geldiğinizde görüyoruz ki bu koşulları, şu kapanması gereken aile yuva temalı ortak kaynaklar, alacak verecek borçlarla ilgili hikayeleri İkizler Burcu arkadaşlarım bu senenin sonuna geldiklerinde, hani şöyle iki bin yirmi altının ocağında şöyle bir geriye dönüp baktıklarında bu koşulları zor da olsa bir şekilde kapatabildiklerini, sonlandırabildiklerini, en azından daha olumlu bir şekilde, şuradan bir olumlu bir akış enerjisi görüyorum Akrep Burcu'nun balık dekanı. Bu koşulları kapatmak adına güzel bir enerji olabilir. Senenin sonunda artık siz ortak kaynaklarla ilgili Akrep Burcu'nun balık dekanı idealize ettiğiniz, hayalini kurduğunuz bazı koşullarla ilgili bir sorumluluk almaya geçebilir. Bazı riskler alma yönünde sorumluluklar alabilir ve ortak kaynaklarla ilgili ya da alacak verecek borç miraslarla ilgili o zorlu koşulunuzu çözümleyebilirsiniz gibi geldi bana ee, İkizler Burcu arkadaşlarım. Çünkü burada bu meleğimizin belli bir konfor alanı vardır ama bu meleğimizin hiçbir konfor, yani var ama artık burası yıkılıyor. Burada o huzur ve konfor yok artık. Burada İkizler Burcu arkadaşlarım şu anda hali hazırda bulunduğu yerde, yuvada, ailede, yurtta, yaşadığı yerde kesinlikle e, maddi olarak o konforu bulamıyorlar. Bulama, bulamıyor olsalar da yine de bazı riskler almaya korkuyor olabilirler. İşte bu korkuları dönüştürecek bir e, hikaye getiriyor bu tutulmalar ve bu korkuları dönüştürecek hikayeler ilk bir buçuk iki ay çok zorlayıcı gelse de senenin sonlarına doğru İkizler Burcu arkadaşlarım bunların üstesinden gelebilir. Ama burada bir sorumluluk alma koşulu vardır. Ortak kaynaklar, diğerlerinden beklediğiniz miraslarla ilgili ya da diğerlerinden kaynaklı yaşadığınız, yani idealize ettiğiniz, hayalini kurduğunuz bazı nasip kısmet fırsatlarla ilgili diğerlerinden yaşadığınız krizleri ya da parasal destekleri çözümlemek adına bazı sorumluluklar alma potansiyeliniz olabilir ve bunu daha kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> kudret, güç, takat, varlık, zenginlik, ehliyet diyor. Bu dönem İkizler Burcu arkadaşlarıma bu sonbahar süreci, bu tutulmalar bence sizin için çok zorlu bir sürecin artık toksikleşmiş aile yuva temelli ya da bulunduğunuz yer yurt temelli yaşadığınız parasal sıkıntıları Çözümlemekle ilgili korktuğunuz, sorumluluk almak istemediğiniz e, ya da bilinçaltısal gelen işte yetersizlik hissi, işte beslenememem, beslenemiyorum ya da e, destek almazsam ilerleyemem, e, mirasımı alamıyorum gibi gibi böyle hikayeleriniz varsa bu hikayelerle ilgili Plüton enerjisi devrede. Bu tutulmalar sizi biraz zorlayarak bir dönüşüme sürükleyecek ve bu zorlandığınız hikayede ilk bir buçuk ay evet kolay olmayacak. Zira burada bir şey, Plüton enerjisi bir şeyin yıkımını, ölümünü istiyor. Bir şeyi kapatmanızı istiyor, sonlandırmanızı istiyor. Zira bu konu oldukça olgunlaşmış bir seviyeye gelmiş. Hani bir meyve olgunlaşınca artık dalından düşer ya. Ha. Artık o konu olgunlaşmış bir seviyeye gelmiş. Tam da bu olgunlaşmış bu seviyeyi plütonik enerjiyle dönüştürmeniz, bitirmeniz gerekiyor. Zira bu konu toksik. Bitirilmesi gereken bir hikaye var. Aile yuva, ortak kaynaklara bağlı bir aile yuva hikayesinde. Ve burada ya çocuklarınızla ilgili bir meseleniz var İkizler Burcu arkadaşlarım. Onların e, ilişkileri, onların ortaklıklarıyla, bağlantılarıyla ilgili bir hikayede bir e, sona geldiniz ve bu sona gelme hikayesini biraz zorlayıcı bir şekilde kapatmanız gerekiyor. Ya da sizin bizatihi aile yuva içerisinde o alacak verecek borç miras meselesinde, ortak kaynaklar hikayesinde sanki kapanması gereken bir hikaye var. Bir uzlaşmaya gelme, e, bir anlaşma ya da anlaşamama. Eğer bir uzlaşma yoksa, bir anlaşamama yoksa ki öyle de görünüyor açıkçası, bu konuyu sonlandırmayla ilgili bir mesele var ve sonbaharın sonlarına doğru e, o Kasım sonu, Kasım sonu ve Aralık döneminde de bununla ilgili bu ortak kaynaklar, alacak verecek miraslarla ilgili o idealize ettiğiniz nasip kısmet noktasında bazı sorumluluklar almanız gerekiyor olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım ve bununla ilgili de o güç kudret size gelecektir diye düşünüyorum. Peki bu sonlarına doğru o destekler, o beklentiler yine de akrep enerjisiyle akabilir. Şu, yani şu enerji olumlu bir yönde döndüğü için akabilir ama burada sizin mutlaka bir hamleniz olması gerekiyor gibi geldi bana. Peki İkizler Burcu arkadaşlarım, şu tutulmaların getirdiği ekonominize, bütçenize böyle e, koşullar getiriyorken, bütçenizi bu şekilde bir e, dönüşüme sokmak istiyorken siz bu konuda neyin farkında olun ki şu dönemi daha doğru bir şekilde yönetebilin. Evet, size diyor ki İkizler Burcu arkadaşlarım, sanıyor, sanıyorum ki bazı sınırlarınızı koruyamıyorsunuz aile yuva temelli hikayelerde. Yani aile içindeki e, fertlerle ilgili o ortak kaynaklar, ortak e, miras konusunda kendi sınırlarınızı koruyamıyor olabilirsiniz. Ya da e, eğer siz bir sınır aşımı yapıyorsanız bu biraz toksikleşmiş bir hikaye ve bu konu kapanmak üzere geliyor. Ben buradaki enerjiyi sizin olduğunuzu düşündüğüm için siz çocuklarınızla ilgili ya da e, yakın çevre kardeş kuzenlerinizle ilgili o ortak kaynak miras meselesinde bir probleminiz varsa bu konu artık tekamül noktasında bitmesi gerekiyor dedim. Ama eğer hani bu enerji size ait olmazsa karşınızdaki kişiler sizinle ilgili de eğer bir Hani aşım varsa ortak kaynak alacak verecek meselesinde siz birazcık daha karşı tarafa abanıyorsanız o zaman bu hikaye e, bir size karşı bir e, dön, dönen bir hikaye olacağı için ilk bir buçuk ay, iki ay biraz zorlayıcı olabilir. Şimdi bu kartımızı farkındalık olarak size çıkarttığım için ben büyük bir ihtimalle İkizler Burcu arkadaşlarımın bu ortak kaynaklarla ilgili bir sınırını koruyamadığını düşünüyorum. Size diyor ki komşunu sev ama bahçe kapısını yıkma. Yani buradaki yakın çevre, belki de evinizin yakınlarındaki bilemiyorum kişilerle ilgili bir parasal kriz ortaya çıkacak da olabilir. Herkes için hikaye değişiyor. Kolektif bir dönemdeyiz. Kimileriniz için bizatihi aile yuvanızla ilgili, kimileriniz için anne figürüyle yaşadığınız bir olacak, alacak, verecek ortak kaynak meselesi. Kimileriniz gerçekten yaşadığınız yerdeki o etrafınızdaki konu komşuyla yaşadığınız bir parasal krizin ortaya çıkması ya da var olan bir krizin çözülmesi üzerine geliyor bu tutulmalar. Şimdi diyor ki size komşunu sev ama bahçe kapısını yıkma. Bu dönem bu tutulmalarla birlikte farkında olmanız gereken kaynaklarınızla ilgili e, hak ettiğiniz, yani size gelmesi gereken eş, ortak partner ya da muhataplarınızla aracılığıyla, ki bunlar aile üyeleri ya da bulunduğunuz yerle bağlantılı, almanız gereken haklarınız yönünde sınırlarınızı mutlaka korumanız gerekiyor İkizler Burcu arkadaşlarım. E, ve birileri, hani kimi severseniz sevin, kim olursa olsun, yani günün sonunda evladınız bile olsa, işte aileniz bile olsa, ananız babanız bile olsa kendi sınırlarınızı, kendi kaynaklarınızı korumanız gerekiyor bu süreçte. Peki İkizler Burcu arkadaşlarım somut bir adım atsa şu koşulla ilgili ne yapması doğru olurdu? Evet, <laughs> bakın yirmi yedi yirmi sekiz. İki baş bir kazanda kaynamaz diyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Artık bir net kararı verip özellikle şu aile yuva içerisinde ortak kaynaklar alacak verecek meselesinde böyle bir kararsızlığınız varsa, yani tamam ben böyle düşünüyorum şu miras ya da alacaklarım konusunda ama aslında şöyle bir fikrim de var gibi bir, bir kararsızlığınız varsa mutlaka bunu çözmeniz gerekiyor İkizler Burcu arkadaşlarım. İki baş bir kazanda kaynamaz. Bu dönem şu tutulmaların etkisiyle net bir karara varıp bu kararla birlikte de senenin sonlarına doğru o sorumluluklar, o işte önünüze çıkan nasip kısmet, para, gelecek desteklerle ilgili e, sorumluluklar almanız gerekiyor. Belki de belki de idealize ettiğiniz bir e, desteklenmek istediğiniz bir alacak bir miras hikayeniz varsa bu hikayenizle ilgili bir sorumluluk alıp bir karara varıp bununla ilgili bir e, aktivasyon ortaya koymanız da gerekiyor olabilir. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, bu dönem parasal durumunuz benim anladığım hali hazırda devam eden krizli bir aile yuva, e, miras alacak verecek ortak kaynaklarla ilgili hikayeler biraz toksik bir şekilde çözülmek üzere geliyor ve bu konunun kapanması gerekiyor olabilir. Bu konu içinde kimileriniz için bir çocuk meselesi, kimileriniz için bir yakın çevre meselesi, belki kimileriniz için bir romantizm, yani romantik bir ilişki de olabilir. Bu kartın enerjisinde o da vardır. Ee, İkizler Burcu'nun e, ikinci dekanından bahsettiğim için. Böyle bir meseleyle ilgili Bir tekamül, bir sonuca bağlama hikayesi var. Bu konuda kendi sınırlarınızı korumanız, kaynaklarınız noktasında kimseyi sınırlarınıza sokmamanız doğru olabilir. Bir karar veremiyorsanız da bir kararda kalmanız doğru olabilir diyebilirim. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım böyleydi. İnşallah faydalı olmuştur. Umarım şu toksikleşmiş e, miras alacak verecek hikayesiyle ilgili doğru bir dönüşüme gidebilirsiniz. Biraz zorlayıcı olabilir ilk bir buçuk iki ay ama sonrasında bazı sorumluluklar geliyor. Enerjiler daha akışkan diyebilirim. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınıza destek olmayı ihmal etmeyin. E, dileyen arkadaşlarım teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilir. Hoşça kalın.